Merhaba değerli izleyenlerim. Sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Yozgat Sarıkaya'dayız. Yanımızda Ali Bey var. Ali Bey bakliyat alanında faaliyetlerini göstermekte. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca kendini tanıyalım istiyorum ben. Merhabalar Ali Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Bizi burada ağırladığınız için de ayrıyeten çok teşekkür ederiz size.
Teşekkür ederiz. İsmim Ali Dolgun, Kayseri Yahyalıyım. Ee, Sarıkaya'da bakliyat alım satımı, üretimi, e, kiloluk paketleme işleri yapıyoruz. Ee, yeni başladık. İyi olacağını düşünüyoruz.
Tabii biz burada yeni kurulmuş bir fabrikayız ama aynı zamanda büyük adımlar da yapmışız. Faaliyetlerimizi de öğrenelim sizden.
Faaliyetlerimiz çiftçiden ürünü alıyoruz, eliyoruz. E, taş ayrımını, renk ayrımını yaptıktan sonra kiloluk paketlemeler, bir kiloluk, iki buçuk kiloluk, beş kiloluk paketlemelerle e, bunları e, çeşitli sektörlerde satış mağazalarımız var. E, kendi, kendimize ait fabrika satış mağazalarımız. Orada değerlendiriyoruz ve market fiyatlarından yüzde otuz indirimli satmaya gayret gösteriyoruz şu anda.
Aslında biz ilk elden temin edip o şekilde yönlendiriyoruz müşterilerimize.
Evet, doğrudur. İlk elden, e, tarladan, çiftçiden alıyoruz. Ürünü temizleyip ayırıp kalibrelere böldükten sonra kendi fabrika satış mağazalarımızda satıyoruz şu anda.
O zaman aslına bakarsak daha doğal olduğunu da temin edebiliyoruz.
Tabii ürünlerimizin hepsi doğal.
Harika. Bu ürünlerin inceliği neye göre biz bu ürünleri temin ediyoruz? Bizim belli bir standardımız var mı ürünleri tercih ederken?
Ürünleri tercih ederken standardımız, çalışanlarımıza da kendimize de uyguladığımız bir sloganımız var. Kendi evimizde yemeyeceğimizi ürünlerimizi halka satmıyoruz.
En kalitelileriyle devam ediyoruz yolumuza.
En kalitelilerini devam ediyoruz.
Peki ben burayı ilk elden gördüm. Evet, büyük bir kompleksiz. Kaç kişi çalışıyoruz? Ekibimiz kaç kişi?
Şu anda ekibimiz on kişi. Ee, önümüzdeki dönemlerde planladığımız e, kapasite ulaşabilirsek, ulaşmamızda da bir engel görmüyoruz şu anda. E, bir elli kişilik ekiple devam etmeyi düşünüyoruz.
Harika. Aynı zamanda istihdamı da sağlayarak devam edeceğiz yolumuza.
Evet, doğrudur.
Evet, biz burada Yozgat'ta hizmet veriyoruz aslında ama özellikle merak ettiğim konulardan biri şu. E, Türkiye'nin seksen bir iline ve yurt dışına gönderimlerimiz ne durumda?
Şu anda e, yeni bir e, firma olmamız, sektörde yeni olmamızdan dolayı e, şu anda reklam çalışmalarımız devam ediyor. E, şu anda e, dört beş tane bağlantı kurduk, e, ürünlerimizi veriyoruz ama çalışmalarımız da devam ediyor. E, bundan sonra da daha da ilerleyeceğini düşünüyoruz. Türkiye'nin her tarafına seksen bir iline e, ürünlerimizden gönderebiliriz ve yurt dışı çalışmalarımız da devam ediyor. Şu anda görüşmelerimiz sürüyor. E, bir yurt dışı içinde bağlantımız, e, sözleşme imzaladık. E, iyi olacak diye düşünüyoruz.
E, burada ekip kadromuzdan bahsedelim biraz da. Kaç kişilik bir ekibimiz var dedik ama ekip kadromuz ne şekilde ilerliyor ve ekipmanlarımız, makinalarımız ne şekilde?
Şimdi burada e, on tane personelimiz var. Bir tane gıda mühendisimiz, bir tane muhasebe sorumlumuz. E, geri kalan sekiz tane elemanımız da yardımcı elemanlarımız. Makinalarımızda ilk girişte Vibro dediğimiz e, ön eleme sistemi, sonrasında Excel sistemi dört yüz altı dediğimiz e, ikinci eleme sistemi, sonrasında taş ayırtıcı, sonrasında e, hafif tane dediğimiz onların ayrılması, sonrasında Sortex e, renklerin ayrılması Geçtikten sonra kantar ve paketlemeye geçiyoruz.
Yani başlayışından son noktasına kadar her şeyle bir fil kendimize ilgileniyoruz burada.
Aynen öyle. Çiftçiden alıyoruz, paketliyoruz. Ürünümüz çıkıyor.
Topraktan evimize girene kadar tamamıyla bizim kontrolümüz altında diyebiliriz.
Aynen öyle. Topraktan buraya, buradan evimize.
Evet, çok fazla şeyden bahsettik ama en önemli noktası aslında ürün çeşitliliğimiz. Ürün çeşitliliğimiz nasıl?
Ürün çeşitliliğimiz kuru bakliyata ait bütün hepsi mevcut bizde şu anda. Ee, kırmızı mercimek, yeşil mercimek, nohut, fasulye, bulgur, yarma ve cin mısırı gibi bütün bakliyat ürünleriyle hizmetinizdeyiz.
Aslında bütün ev ihtiyacımız olan ana temel gıdaların hepsini temin ediyoruz burada.
Evet, doğrudur. Hepsini temin ediyoruz.
Harika. Yavaş yavaş programın sonuna gelirken Ali Bey, özellikle izleyicilerimiz ve müşterilerimiz için size ulaşabilecekleri bir web sitesi, sosyal medya hesabı var mıdır?
Evet, vardır. Kendimize ait Dolgun Bakliyat Instagram hesabı, Face hesabı, e, buradan ulaşabilirler. E, telefonumuzu zaten e, sizin aracılığınızdan bildireceğiz. Bütün Türkiye halkı bizlere e, sosyal medyalar aracılığıyla, telefonlarımız aracılığıyla, bu programı aracılığıyla bizlere gönül rahatlığıyla ulaşabilirler.
Özellikle fabrika satış noktalarımızı da sizden öğrenelim.
E, şimdi bizim asıl amacımız e, tüketiciye daha uygun malı, e, ürünlerimizi ulaştırmak amaçlı ilk projemiz olan e, tesisimizden sonraki fabrika satış mağazalarımızı devreye sokuyoruz. E, biz birinci mağazamızı Yozgat Sarıkaya'da açmış bulunmaktayız, fabrika satış mağazamızı. E, ve Türkiye genelinde de yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Böyle e, talep etmek isteyen bizden bayilik şeklinde bizden program aracılığıyla ve sosyal medya aracılığıyla ulaşabilirler.
Harika, burada birlikte bir aile olmak için aslında sizle iletişime geçilebilir.
Evet, aynen doğrudur.
Programı kapatmadan önce genç bir girişimci olarak, bu kadar büyük adımlar atmış bir insan olarak izleyicilerimiz için ne söylemek istersiniz?
Bizim en büyük ilkelerimiz çalışmak, e, güven ve başarıya ulaştıran yollar diye düşünüyoruz. E, izleyicilerimize bunu tavsiye ediyoruz. Biz zaten sloganımızda söylediğimiz gibi evimizde yemediğimiz ürünümüzü satış mağazamıza koymuyoruz.
Çok güzel, çok değerli e, bilgileri aldık tabii Ali Bey'den. Güzel bir mesajımızı da aldık. Yozgat Sarıkaya'dan hepinize hoşça kal diliyorum.